Evet, bugün Tchibo mağazasından yeni bir tane kapsül çıkmış. Onu aldık. Onu deneyeceğiz. Bakalım dışındaki görüntüsü kadar lezzetli olacak mı? Diğerlerinden de almıştık zaten. Şöyle karamelli. Bundan pek karamel, hiç karamel tadı almadım. Sıfır yani. Hiç almadım. Bu yumuşak, güzeldi. Kremamsı tadı var. Yumuşak zaten şurada görüyorsunuz. Bir de şu vardı. Bu da kafe krem. Bunlar kremamsı. Bunların içi yumuşak, güzel oluyor. İşte bugün mağazada gördük. Şunu aldık. Yeni çıkmış bu da. Bakalım. Bunu deneyeceğiz şimdi. Bakalım. Şimdi şöyle hazırdı zaten. Şöyle. Bakalım. Evet. Kokusu böğürtlen ve beyaz çikolata kokusu geliyor. Aldın mı? Evet. Bunun tadı da öyle olacak mı? <laughs> Tamam. Biz iki tane yapacağız. Bir eşimle bana. Burada sütümüzü köpürttük, ısıttık birazcık biz. Çünkü soğuk süt olmuyor. Kahveyi soğutuyor. Şimdi bir tane daha yapacağız. Şöyle diğerini de atalım. Bu da olsun. Şöyle yaptık bakalım. Yani böyle pek afilli gibi durmuyor ama. <laughs> Şimdi tadına bir bakacağım. Çok merak ettim gerçekten. Bakacağım.
Ya tat olarak yok. Yani çok çok hafif. Aşırı hafif. Sadece kokusunu çok net alabiliyorsunuz ama tadı... Ya zaten şöyle bir şey var. Seninki daha güzel oldu. <laughs> Evet. Eşiminki daha güzel oldu. Bütün köpüğü kendine yaptı. Ya zaten şöyle, bunlar espresso olduğu için zaten öyle bir tatlımsı bir tat almamız imkansız. Yani onlar için bunların böyle şurupları var. Şuruplarını alıp kahvenin içine katmamız gerekiyor ki hani böyle aroma versin, tat versin. Bunlar böyle yani hani sadece koku olarak. Bunlardan zaten bir tat beklentisi içine girmeyin. Zaten yok, ben ilk başta öyle zannediyordum ama değil. <laughs> Onu şuruplarla artık tatlandırmamız gerekiyor. Böyle değişik değişik kapsüller çıktığında böyle videolar çekeceğiz. Beğenin, yorum yazın. Merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. Her zaman cevaplarız. Şimdilik teşekkür ediyoruz.